P G'ye dayıyoruz. Bu kapsamda bir e, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı bir soruşturma başlatmış. Sabah saatleri itibariyle öğrendik. Buna dair bir değerlendirme yapar mısınız?
Evet. Ee, Şanlıurfa'da yaptığım o konuşmada, e, o konuşmanın arkasından ben yine e, sözlerimi savunduğumu çok net ifade ettim. Bugün de sözlerimin arkasındayım. Çünkü söylediğim sözlerde yanlış hiçbir şey yoktu. Yanlış olan şey şuydu. Söylediğim sözlerin yalandan ve çarpıtmadan medet umularak anlamından koparılması ve taşırılmasıydı. Eğer bir yerde koskoca bir siyasi iktidar, on üç yıl siz iktidarda kalmışsınız. Saraydan tutalım da merkezi hükümete varıncaya kadar bir iktidar süreci yaşamışsınız. Süreç böyle olunca, yapı böyle olunca birazcık ciddiyet bekliyor insan. Yani birazcık seviye ve kalite bekliyor. Söylenen sözlerde ve ortaya konulan iddialarda. Ama bunların söylemlerinde, sözlemde, söyle, yaklaşımlarında artık en ufak bir seviye kalmamış, kalite kalmamış. Tam bir kalitesizleşme, tam bir seviyesizleşme, yalan ve çarpıtmayla sürdürülen bir siyasi çizgi var karşımızda. O gün ne söylemiştim değerli arkadaşlar? Tekrar ediyorum. Bizlere Sayın Cumhurbaşkanı oturup kalkıp sırtını terör örgütüne dayayan, yaslayan H D P diyordu. Ve o gün Suruç'ta çıktım miting konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu sözüne yanıt verdim. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı, biz sırtımızı terör örgütüne yaslamıyoruz. Bakın biz bugün Koba, e, Suruç'tayız. Kobani ile dayanışmak için geldik. Biz sırtımızı P Y D'ye, Y P G'ye, Y P J'ye dayıyoruz. Ne demektir bu? Yine konuşmamda ifade ettim. IŞİD'e karşı mücadele eden, halkların meşru varlığını, direnişini, barış, çözüm iradesini temsil eden bir güce yaslıyoruz. Bu teröre sırtını yaslamak demek değildir. Bu barışa, kardeşliğe, bütün sınırlara rağmen ve bir barbarlığa, vahşete karşı mücadele eden bir güce ve halk iradesine sırtını yaslamaktır. Hatta o sözlerimi aktarmıyorlar, söylemiyorlar. Bir çağrı daha yaptım. Gelin siz de P Y D'ye sırtınızı yaslayın. Türkiye'nin sırtı sağlam olsun. Kobani'ye, Rojava'ya sırtını yaslayan Türkiye'nin sırtı sağlam olur. Sırtınızı IŞİD'e yaslamayın. Hatta bir soru sordum. Biz sırtımızı Kobani'ye yaslıyoruz, P Y D'ye yaslıyoruz. Peki siz nereye yasladınız bunca zaman boyunca?
O zaman soruya kendim cevap vermemiştim. Bütün kamuoyu biliyor diye düşündüğüm için. Ama bugün cevap veriyorum. Yıllar boyunca siyasi iktidar sırtını IŞİD adı verilen o terör örgütüne yasladı. Hala da bu durumu değiştiren bir gelişme yaşanmamıştır. Bir yıl öncesine kadar bu siyasi iktidar IŞİD'e terör örgütü demiyordu. Malzeme gönderiyordu, tırlar dolusu silah gönderiyordu, destek veriyordu, sınırı sınırsızca kullandırtıyordu. Sırtını terör örgütüne dayayan sizsiniz. Biz topraklarını savunan meşru bir halk savunma gücüne sırtımızı yaslıyoruz. Ve bu Türkiye halklarının bölgede kardeşlik hukuku üzerine kurulu siyasetinin de çok meşru bir ifadesidir. Gelin siz de sırtınızı IŞİD'e yaslamayın, P Y D'ye yaslayın, barış ve kardeşlik temelinde. Bütün bir bölgede demokrasi kazansın. IŞİD'e karşı, IŞİD'in terör saldırılarına, tecavüzcü, katliamcı, kelle kesen, işkence eden çizgisine karşı halkların dayanışma ve birleşik hareket etme çizgisi kazansın dedik. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Siyasi iktidar sırtını Rojava'ya, Kobani'ye yaslasın, rahatlıkla yaslasın, güvensin. Bizlerin güvendiği kadar güvensin. Çünkü P Y D, Rojava, Kobani halkları hiçbir zaman Türkiye halkının düşmanı olmadı. Her zaman tarihsel bir kardeşlik ve ittifak çağrısı yaptı P Y D. Gelin Türklerin, Kürtlerin, bütün Anadolu ve Mezopotamya halklarının tarihsel kardeşlik köprüsünü ve ilişkisini kuralım dendi, dedi. Ama bu zamana kadar Türkiye'deki siyasi iktidar büyük bir devlet olmanın gereğini yerine getirmedi. Eğer dedikleri kadar büyük bir iktidarlarsa, eğer dedikleri kadar büyük bir devletlerse yapmaları gereken şey sınırda IŞİD'e karşı mücadele etmek, sırtlarını onlara yaslamamak ama bununla birlikte elini P Y D'ye uzatmak olmalıydı. Ama siyasi iktidar bu zamana kadar bu tutumu gerçekleştirmedi. Ve bunun bedelini de bugün bütün bölge halkları, bütün Türkiye halkları ödüyor. Ben bugün aynı çağrıyı yeniden yapıyorum. Gelin bütün bu savaş coğrafyası ortasında, içerisinde, etrafımızın savaşla, çatışmayla, düşmanlıklarla kuşatıldığı bir süreç içerisinde Suriye'deki Kürt halkıyla kardeşlik ilişkisi kurun. Güçlü bir devlet olarak sizler de elinizi uzatın P Y D'ye.
Ama bu zamana kadar bu çağrımıza siyasi iktidar bir yanıt vermedi. Bugün çok net bir biçimde söylüyorum. Ben yanlış yere, o bir mecazdı elbette ki ama içerik olarak hala benim savunduğum ve arkasında durduğum sözlerdir. E, sırtımızı biz yanlış yerlere olur olmadık yerlere yaslamadık. Biz sırtımızı siyasi iktidar gibi IŞİD'e yaslamadık. Biz sırtımızı IŞİD'e karşı mücadele edenlere yasladık. Bütün Türkiye'de buyursun gelsin, bütün Türkiye'deki siyasi iktidar da siyasi yapı da P Y D ile daha kalıcı, daha sağlıklı bir ilişki kursun. Bugün olması gereken şey budur. Bölgede ve Türkiye'de siyasi bir istikrarın sağlanabilmesi için IŞİD terörüne ve saldırganlığına karşı barışçıl, demokratik ve halkların bir arada yaşayacağı bir çözümün inşa edilebilmesi için Türkiye iktidarının da sırtını yaslamasın, hadi çok istemiyorsa ama elini uzatsın. P Y D ile ve Suriye'deki Kürt siyasi iradesiyle demokratik bir ilişki kursun. Bugün olması gereken şey budur. Benim Suruç'ta söylediğim şey de işte tas tamam buydu. Ama orada yaptığım konuşmanın genelini hiçbir zaman aktarmadılar. Gelin sizler de P Y D'ye, Kobani'ye elinizi uzatın çağrılarıma yer vermediler. Daha çok yaptığım konuşmanın o bölümünü eksen alarak, hedef, hedef alarak hedef gösterdiler. Beni hedef gösterdiler. Partimizi hedef gösterdiler ve göstermeye devam ediyorlar. Ben söylediğim sözlerin arkasındayım. Barışın, çözümün ve bölgesel demokratik gelişmenin önünün açılabilmesi için bütün Türkiye'nin de bölgesel kardeşlik ilişkilerini eksen alan bir yoldan ilerlemesi gerekir. E, hakkında açılan soruşturma, dokunulmazlık tartışmaları, bunların hiçbirisinin bizim nezdimizde karşılığı yoktur değerli arkadaşlar. Çok net ifade edeyim. Hükümsüzdür. Geçici bir hükümet, meşru olmayan bir hükümet döneminde alınıyor bu karar. Bu nedenle hükümsüzdür. Daha önce defalarca dokunulmazlığı kaldırma soruşturmaları başlatıldı. Vekillerimizin H D P'nin öncelleri bakımından dokunulmazlığı kaldırıldı. Ama hiçbirisi hiçbir işe yaramadı. Biz çok şükür halkımızın desteğiyle çok daha güçlü geldik. İşte ikinci olarak bu nedenle de bu soruşturma hükümsüzdür. Bizim nezdimizde hiçbir karşılığı da yoktur ve bugün hiçbir meşruiyeti ve hükmü de yoktur.
Suç duyurusu yapıyoruz, onu söylemeye gerek var mı başka?
Ben gerek yok.
Ha?
Ee, Sayın Demirtaş'la birlikte bazı görüşmeler yaptınız. İran İslam Cumhuriyeti Büyükelçisi, Amerika ve İngiltere Büyükelçileriyle, bir de A B Türkiye delegasyonuyla. Bu görüşmelerin içeriği nedir? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Genel olarak bu görüşmelerin içeriğini şöyle tarif edeyim.